Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yine bir şey deniyoruz. Bu deniyoruz. Sanırım bu yeni çıktı arkadaşlar. Burada 130 gram. Sanırım bu yeni çıktı. Vereceğim cipsi. Ama içinde az var ya.
Hiçbir tadı yok. Değil mi?
Evet. Arkadaşlar alacaksınız almayın yani. Şu alacaksınız almayın. Tadı yok mu orada yani? Başka gibi. Doritos dip bas gibi. Bunun da böyle tadı yoktu. Yani hiç tadı yok ki bunun. 10 üzerinden 1 yani tadı yok çünkü. Böyle.
Ama
Görüşürüz. Hala Doritos gibi. He. Doritos dip bas var ya onun gibi. Bunu alın, bu daha ucuz Doritos dip bas'tan. Bunu alın eğer Doritos dip bas almak istiyorsanız bunu alın. Yoğurt bir kaba yoğurt koyun. Sonra bunu alın, öyle yoğurda bandırın ve Doritos dip bas bu olur yani arkadaşlar. Beğenmedim. 10 üzerinden 1.
Abla,
Görüşürüz.
abla şey.